Merhaba. Bugünkü videoda tarihin karanlık sayfalarında yer edinmiş en gizemli 5 olayı inceleyeceğiz. Bu olaylar yıllardır çözülememiş sırlarla dolu ve hala birçok kişi için büyük bir merak konusu. Hadi başlayalım. 1959'da Rusya'nın Ural Dağları'nda bir grup genç dağcı, soğuk bir kış gecesinde gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Araştırmalar, dağcıların çadırlarını içeriden yırtarak dışarı kaçtığını gösteriyordu. Bazıları ağır travmalar almış, bir kısmı ise soğuktan donarak ölmüştü. Ancak ortada ne bir saldırı izi ne de bir doğal felaket belirtisi vardı. Radyoaktif izler, paranormal olaylar ya da gizli askeri deneyler gibi birçok teori ortaya atılsa da, Dyatlov geçidinin sırrı çözülemedi. Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu'nda Miami, Bermuda ve Porto Rico arasında kalan, kayıplarla dolu bir bölge. Bu gizemli bölgeden geçen uçaklar ve gemiler yıllar boyunca radarlardan kayboldu ve bir daha asla bulunamadı. Bazı gemiler mürettebatsız olarak terk edilmiş şekilde bulundu. Ancak hiçbir zaman tam bir açıklama getirilemedi. Okyanus altındaki manyetik alanlar mı, yoksa doğaüstü güçler mi? Sebebi ne olursa olsun, Bermuda Şeytan Üçgeni hala cevaplanmamış bir soru olarak akıllarda yer alıyor. 1587'de Amerika'nın Virginia bölgesinde kurulan Roanoke kolonisi, gizemli bir şekilde kayboldu. Bir grup İngiliz yerleşimciden oluşan bu koloniden hiçbir iz bulunamadı. Tek ipucu, bir ağaç kabuğuna oyulmuş olan Ekrotoan E kelimesiydi. Koloni sakinleri nereye gitmişti? Bir saldırıya mı uğradılar? Yoksa yerli kabilelerle mi kaynaştılar? Bu soruların cevabı hala bir sır olarak duruyor. 1872'de Atlantik Okyanusu'nda terk edilmiş halde bulunan Mary Celeste, dünya denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden biridir. Gemide hiçbir sorun görünmüyordu ve mürettebatın nereye kaybolduğu hakkında hiçbir ipucu bulunamadı. Ne bir fırtına, ne de bir saldırı izine rastlandı. Gemi tamamen çalışır durumdaydı. Ancak gemi tayfası hiçbir zaman bulunamadı. Bu kayboluş, yıllardır çözülmemiş bir sır olarak denizcilik tarihine geçti. Milattan önce 2. yüzyıldan kalma Antikythera mekanizması, denizden çıkarıldığında bilim dünyasını şok etti. Bu mekanik cihaz, güneş ve ay döngülerini hesaplayan bir astronomik hesap makinesi gibi çalışıyordu. Ancak o dönemde böyle bir teknolojinin nasıl geliştirildiği büyük bir muamma. Bilim insanları hala bu cihazın işlevini ve nasıl yapıldığını anlamaya çalışıyor. Antik çağın bu şaşırtıcı buluşu, teknoloji tarihinin en büyük sırlarından biri. Tarihin bu gizemli olayları, zaman geçtikçe unutulsa bile, hala çözülmeyi bekleyen büyük sırlar taşıyor. Belki de bir gün bu olaylara dair gerçekler ortaya çıkacak, kim bilir? Peki, sizce bu olayların arkasında ne olabilir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.